Arkadaşlar, Elektroteknik YouTube kanalından herkese merhaba. Yine böyle sağa sola bakıyorum. Ekranı iki ekran yaptım. Ee, diğer tarafa video kaydetme programını koydum. Arkadaşlar, bugün Altium'la ilgili konuşacağız. Altium'da L M yirmi beş doksan altı D C D C Buck Converter e, projesi yapacağız ve bu projeyi yaparken birçok şeyde Altium'la ilgili aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Ben projeyi oluşturmuştum. Ee, şuradan hemen devreme bir tane, pardon projeme bir tane şematik dosya ekliyorum. Bakın ben bu şematik dosyayı GitHub projesinden buldum, ekledim. Bununla ilgili de yani nasıl böyle hazır template ekleyebileceğinizle ilgili de konuşuruz. Onunla ilgili de bir video çekerim. Şuradan hemen projemin başlığını L M yirmi beş doksan altı olarak değiştiriyorum. Ya da şöyle yapalım. L M yirmi beş doksan altı D C D C Buck Converter yapalım. Projemizin ismi bu. Şu an template'imiz A dört boyutunda. Bu şekilde. Şuradan General menüsünden milimetreye geçiş yapabiliyoruz. Mile geçiş yapabiliyoruz. Ben milimetrede çalışacağım. G harfiyle de bakın aşağıda görüyorsunuz. Şu an videoda gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir kendimi yukarı alayım. Şurada arkadaşlar G ile G ile çalıştığınız milimetreyi değiştirebiliyorsunuz. iki buçuk, beş, bir olarak. Tekrar videomu aynı yere alıyorum kendime. Bakın arkadaşlar şu anda burası böyle. C T R L S yaparak da doğrudan kayıt oluşturabiliyoruz. L M yirmi beş doksan altı alt tire bir diyeyim ben buna. Enter dediğimde şuradan da save'e bastığımda projem şu anda ilk, e, şematik dosyasını kaydettik. E, benim burada, e, göstereceğim şuradan herhalde sıfır nokta bire alabiliyor muyduk? Alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Ama yine şey yaptırıyor bize. Şuradan bakalım. Burada aslında değiştirebilmem lazımdı ama Mesela bunları e, hep beraber öğreneceğiz. Yani bunları biliyordum aslında ama tabii ki de unutmuşum. E, şöyle yapalım. sıfır virgül bir yapalım. Evet, buradan şu anda mesela sıfır nokta bir ya da beş diyelim. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ee, kaçta çalış, çalışacaksak. Şöyle yaptığımda bir, iki buçuk, beş olarak geliyor. Ben bunu birde bırakayım. Evet, yapacağımız devrenin datasheet'inde L M yirmi beş doksan altının tipik kullanımı ile uygulaması ile ilgili bir devre var. Biz bu devreyi yapacağız. Ee, ama bende L M yirmi beş doksan altının kütüphanesi yok. Onu da Snapeda'dan ekleyeceğiz. Şöyle yapalım hatta. Ee, şuraya getireyim. L M yirmi beş doksan altı Snapeda diyelim. Footprint ve sembolünü indireceğiz. Bunu biz kendimiz de çizebiliriz. Hatta onun öncesinde şuraya ben, e, bir P C B ekleyeyim. Bir tane şematik library ekleyeyim. Bir tane de P C B library ekleyeyim. Bakın. Şimdi gelelim S C lib'imize. Burada normal bildiğiniz arkadaşlar bunlarla bakın boşlukla boşluk tuşuyla kırk beş derece ya da şu şekilde değişebilir ya da şöyle düzensiz bir çizim yapabiliyoruz. Ee, fakat ben bunu çizmekle uğraşmayacağım. Zaten dediğim gibi Snapeda'da hazır bir şekilde var. Şöyle büyüteyim. Bakın burada çizilmiş. Ben bunları Altium'a göre sıra sıra indiriyorum. Buraya kayıt olmanız lazım bunları indirebilmek için. Bunu da indireyim. Ne varsa indirelim. Şimdi bunları, e, projemize ekleyeceğiz. Şuradan tutuyorum. Buraya atıyorum. Extract dediğimde kütüphane buraya gelmiş oluyor. Mesela gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle seçelim, tam oturtalım. Bakın. Ama gördüğünüz gibi bakın şurada bu bozuk gelmiş. Bunu düzeltmemiz lazım. Şimdi şuraya gelelim. Bu iki boyutlu görüntüsü. görüntüsü. üçe bastığınızda üç boyutlu görüntüye geçiyor. Ama tekrar et dediğim gibi bakın bakır yüzeyin üstüne oturmamış. Şimdi ben bunu şuraya tıklayıp Properties diyeceğim.
Ee, şöyle herhalde Z'de döndürsek olacak. Bakın şimdi döndürdüm. Bakın. Şu anda tam oturmuş gözüküyor pedlerimiz. Biraz böyle yamuk gibi gözüküyor ama bu komponent biraz böyle eğimli. Şöyle bir girelim altına. Tamam, burada sorunumuz yok. Şöyle de yapalım. Taşa neden bir şey yok. Soğutma bloğu da şey pardon, e, bakır yüzeyde e, doğru gözüküyor. Şöyle yaptığımızda da <clears throat> bir sorunumuz yok. Şimdi bunu bildiğiniz C T R L C, C T R L V, e, kendi yerime ekleyeceğim ama nasıl burada şey oluşturuyoruz? Şöyle tekrar ben video kendimi görüntümü şöyle alıyorum. Arkadaşlar S C lib'e tıklıyoruz. Komponentin üstüne gelip Properties diyoruz. Ben buna L M yirmi beş doksan altı diyeceğim. Designatörünü de U soru işareti olarak bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, designatörler önemli. Bunlarla ilgili listeler var. Oradan bakabilirsiniz. Burası şu an e, yüz milde çalışıyor. Ben bunu en düşüğe on mile alıyorum. Şimdi geleceğim. Burada projemi bildiğiniz şurayı C T R L C yapıp kendi libimin içerisine şöyle kaydedeceğim. Bakın şu anda tamam ama e, footprint'i yok. Ben tekrar şöyle videomu ya da şeyde göstereyim, öyle alayım. Buraya geldik. Bunda da aynı şekilde ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bunu C, hepsini seçip C T R L C dediğimde benden nereye göre kopyalamam gerektiğini söylüyor. Biz her zaman orijin noktasına göre bir kere tıklıyorsunuz. Şu an kopyalama işlemi tamamlandı. Geliyorum buraya. P C B Library tıklıyorum. Bu komponentin üstüne tıklayıp buradan Add'le de kendiniz de ekleyebilirsiniz. Şuraya L M yirmi beş doksan altı yazıyorum. Şöyle yapıp C T R L V dediğimde tekrar orijin noktasına bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda benim kendi projeme geldi. Şunu artık close deyip kapatabiliriz. Şunlara don't save diyorum. OK deyip kapatıyorum. Bakın üç boyutlusuna bakalım tekrar. Bu arada C T R L sağ tuşa basıp sürüklerseniz olduğu yerde, bir şeye basmadan mouse'un sağıyla hareket ettirirseniz komponenti hareket ettiriyor. E, Shift'e basarsanız e, komponenti istediğiniz boyutlara göre döndürüyor. Şimdi tekrar gelelim. Şuradan ilk önce C T R L S yaparak kaydedelim. Buna L M yirmi beş doksan altı tire iki diyelim.
Buraya gelelim. Bunun iki boyutlusunu açayım. Ee, bunu da C T R L S diyerek kaydedelim. Buna da L M yirmi beş doksan altı altı üç diyelim. Şu anda dosyamız kaydedildi. Şuraya da tekrar C T R L S diyorum. Ve projemin tamamına yine save diyorum. Burada benden P C B için istiyor. Ee, bu alt tire converter kart tasarımı yapacağımız yeri de böyle kaydediyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda projemizin birçok kısmı halloldu. Şimdi tekrar geldiğimde hala bunun şeyi yok. Footprint'i yok. Footprint nasıl ekleyeceğim? Tekrar şu görüntümü şöyle alıyorum. Bakın arkadaşlar, şu aşağıda add footprint diyor. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra böyle bir pencere açılıyor. Buna browse dediğinizde benim en son eklediğim L M yirmi beş doksan altının kılıfını gösteriyor bana. Buna OK dediğimde hemen, e, okeylemeyin, e, bence. Şöyle bir pin map'ine bakın. Pinler uyuştu mu? Uyuşmuş, bir sorun yok. OK dediğimizde artık tamamdır. Benim footprint'im buna eklendi. C T R L S diyorum ve artık projem kaydedildi. Bu kısım böyle. Peki biz bu, e, kütüphaneyi nasıl bulacağız? Komponent dediğimizde burası biraz açılması uzun sürüyor. Bakın burada hep benim Celestial'la ilgili kütüphanelerim var. Siz kütüphaneyi oluşturup kaydettiğinizde L M yirmi beş doksan altı da buraya geliyor. Şu an bir tane, e, komponentim var. Bunu aldım ve projeme ekledim. Bakın arkadaşlar. Şu anda L M yirmi beş doksan altıyı ben projeme ekledim. Buradan bakalım. Bakın tüm ayarları burada gözüküyor. Herhangi bir sorunu yok. Tekrar C T R L S diyorum. Bu bir alışkanlık olsun. Projelerinizi kaydedin. Geçenlerde yarım şey üç saat, e, çalıştığım bir şeyi kaydetmeyi unuttum. Yani bayağı kötüydü benim için. Bütün her şey boşa gitti. Şuradan ben sayfanın properties'ını sıfır nokta sekiz yapayım. Evet, şöyle bir milimetrede çalışalım.
Evet, şu anda L M yirmi beş doksan altımızı hallettik. Hı. Girişte altı yüz seksen U F bir kapasitörümüz var. Ee, bu kapasitörü ekleyeceğiz. Öncelikle onu seçelim. Benim dediğim gibi hazır kütüphanelerim olduğu için ben buradan seçebiliyorum. Buradan bakalım. Şöyle görüntümü tekrar düzelteyim. Bu arada dakikada kaç olmuş? on iki dakika olmuş. Birazdan bu kısmı kapatırız. Bakın burada modeli ve footprint'i gözüküyor. Bize ne lazımdı? altı yüz seksen U F lazımdı. Ben şimdi bunu buradan bulacağım ama değerler bu tarafta kalmış. Şuradan sağ tıklayıp value'leri göster dediğimde değerleri bakın kenarına geldi. Bunu isterseniz şöyle alabilirsiniz. altı yüz seksen U F için şuraya bakın altı yüz seksen U F. Bakalım hemen bu kapasitörümüzün detaylarına. Hmm. Voltaj on volt diyor. Ee, şurada da gözükür. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi tekrar bakalım. Biraz daha böyle şey yüksek olsun istiyorum. on altı volt var. Yani bunu şeyde belirtmiş mi? Belirtmemiş. Herhalde on altı voltluk işimizi görür. Devreme bunu ekliyorum. Boşluk tuşuyla komponenti döndürebilirsiniz. Arkadaşlar videonun süresi on beş dakikaya yaklaşıyor. Burası part bir olsun. Part ikide tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.